Değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Bu hafta sizlerle birlikte yine BIST100 ile beraber sizlerden gelen 3 hisse senedini inceleyeceğiz. Dilerseniz hızlıca videomuza başlayalım. BIST 100'de geçen hafta yapmış olduğumuz videoda değerli arkadaşlar 4411 ve 4403 seviyeleri aralığında bir direnç olduğunu söylemiştik. Haftalık grafikte görüyorsunuz BIST 100 dirençlere doymuyor. Son bahsettiğimiz direnç seviyesinde bir miktar oyalanmış. İki kez burayı denemiş. Günlük bazda arkadaşlar görüyorsunuz. Daha sonra buradan 10 Kasım itibariyle sert bir yükseliş gelmiş. 4490 seviyesine kadar yükselerek kapanışı 4465'ten yapmış değerli arkadaşlar. Sonra bir düzeltme görüyoruz. Ardından bu videoyu size 14 Kasım Pazartesi günü çekiyorum ve bugün itibariyle de %2.57 yükseliş yaparak yine yeni bir zirveye imza atmış bulunuyor değerli arkadaşlar. BIST 100 4570 seviyesinde kapanışını gerçekleştirdi. Önceki günlük kırmızı mumu da yutmuş oldu böylece değerli arkadaşlar. Şimdi gözünü nereye çevirdi? Hemen bunu soran arkadaşlar BIST 100 daha nereye kadar gidecek veya nereye kadar gittikten sonra bir düzeltme izleyeceğiz. Şurada devam eden trend temelli Fibonacci uzatmasının hedefini değerli arkadaşlar 4805.29 olarak burada görebiliyoruz. Bu seviyelerde yine bir direnç söz konusu. Hemen buranın da geçilmesiyle birlikte 5200 ve 5471 seviyelerinde ve benim pik noktam olan 5887, hatta 5900 diyebiliriz buralara. Bu seviyelere kadar hedeflerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Gelin burayı da bir işaretleyelim. Şöyle turuncu renkli 5885 olsun hedefimiz değerli arkadaşlar. 1300 puanlık bir artış daha olması gerekiyor bu hedefin gelmesi için. Tabi aralarda yine dirençler olacak. Özellikle şu 4800 gibi ana dirençler, 5471 gibi bu dirençlerden dönüşler izleyebiliriz. Zira göstergelerimize de baktığımız zaman görüyoruz ki yine aşırı alış bölgesinde bir RSI 600 referans seviyelerine kadar gelmiş bir MACD izliyoruz. BIST 100'ün hedeflerini paylaştıktan sonra yatırım tavsiyesi olmadan öncelikle Çimsa isimli hisse senedi arkadaşlar. Bu hisse senedini görüyorsunuz. Temmuz 2022'den itibaren çok güzel dikey bir yükseliş rallisi içerisinde olduğunu görüyoruz. Hemen günlük grafiğe bakacağım ama öncesinde haftalıkta gelen mumlara bakalım. Burada bir tehlike arz eden kırmızı bir ters çekiç oluşumu söz konusu. Bunun üzerinde gördüğü en yüksek seviyenin geçilememesi durumunda burada tekrardan aşağı yönlü bir boşalma izleyebiliriz. Göstergelere de bakıyorum. Özellikle MACD'de bir satış sinyali hazırlığı içerisinde olduğunu gösteren bir oluşum söz konusu. Yine bunun yanında şöyle biraz büyütelim. RSI'ye bakacak olursak burada da bir kesişme durumu söz konusu.
olabilir değerli arkadaşlar. Bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Bu haftalık grafik üzerinde baktığımızda şu an düşüş yönünde herhangi bir işaret göremiyoruz. Sinyal de yok göstergelerde. Yükseliş trendinde bir bozulma da yok. Daha kısa vadelere de günlükte bakarız. Haftalıkta yine görünen bir olumsuzluk söz konusu değil. Hızlıca günlüğe bakıyorum. Burada da hedeflerimizi belirleyelim değerli arkadaşlar. Kısa trendimizde bozulma yok. Şu şekilde devam ediyor. Orta vade diyebileceğimiz trendde zaten bir bozulma yok. Şurada Fibonacci seviyeleri var arkadaşlar. Temmuz 2020'den başlayan yükselişin tepe noktası olarak 85-85 seviyesini aldığımızda böyle bir görsel ortaya çıkıyor. Şu bölgede bakın 73-25 seviyesinde bir destek olduğunu görüyoruz. Buradan bir tepki almış ve yine aynı şekilde yükselen trendin destek çizgisinden de bu bölgede kesiştiği için sağlam sert bir yükseliş izlemişiz. Bunun yanında göstergelere baktığımızda yukarı yönde al sinyali vermeye hazırlanan bir RSI ve yine aynı şekilde kesişme görüyorum. Evet, MACD'de de bir al sinyali söz konusu. Burada zirve seviyemiz değerli arkadaşlar 85-85 seviyesi. Bu bölgeden buraya doğru bir yükseliş gelecek gibi görünüyor. Hem göstergeler itibariyle hem de burada bir ikili tepe denemesi oluşması yüksek ihtimal gibi görünüyor. Bozulma da yok herhangi bir şekilde trendlerde. Buna istinaden yeniden 85-85'in hedef olabileceğini değerlendiriyorum. Ama ve lakin bu aşağı yönde buranın zirve olması durumunda gördüğünüz gibi şöyle bir aralık var. 73'ten 85-85'e kadar olan aralık. Aşağı yönlü geldiğinde fiyatlar 73.20'nin kırılmasıyla sırasıyla 65.50, 59.10 ve bu bölgede bir talep bölgesi söz konusu olabilir. O da 52.50 seviyesi. Buralara doğru bir düşüş hareketi gelme olasılığı var. Aşağıdaki hedefleri bu şekilde olacaktır. Ama bunun olması için dediğim gibi 73.20 seviyesinin delinmesi, kırılıp altına günlük haftalık kapanış gelmesi gerekmekte olduğunu söyleyelim değerli arkadaşlar. Peki yönümüz yukarı devam ediyor. Yukarıda 85-85 var dedik. Bu bölgenin geçilmesi ve üzerine kapanış almamız durumunda değerli arkadaşlar, buranın da ana direnç kabul ettiğimiz takdirde tepeden düzeltme dibine kadar olan düşüş hareketinin yukarı yönde düzeltme seviyelerini aldığımızda yine Fibonacci rakamları hedef olarak 86 seviyesinin kırılmasıyla birlikte 93.90, 106.70, 119.5 ve 127.40 fiyatlarının hedef olarak karşımıza çıkabileceğini söylüyor değerli arkadaşlar. Yine tabi şuradaki fiyat derinliğini alacak olursak 85-85 yani 86 seviyesinin delinmesiyle birlikte ilk hedefimizin de ortalama buradaki 98-75 seviyesi olabileceğini de paylaşalım değerli arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, lütfen ekstra sorusu olan veya düzeltmek istediğiniz bir nokta varsa lütfen yorum olarak video altına yazın değerli arkadaşlar. Biz de bazen hata yapabiliyoruz. Sonuçta teknik analiz yapıyoruz. Hisse senetlerinde tabii önem arz eden bir de şirketlerin içsel yapısıyla alakalı temel analizler de söz konusu. Bunlarla ilgili zaten ilgilenen arkadaşlar onları da araştırıyordur. Ben burada tamamen teknik anlamda fiyatları değerlendiriyorum. Ekstra bir durum olur, bilmediğimiz bir şey olur veya burada bahsetmediğimiz bir konu olursa lütfen şirket özelinde Video altına yorum yazarsanız hem topluluğumuzdaki diğer arkadaşlar faydalanır hem de biz de bilgilendirmiş olursunuz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum diyerek AKSA isimli hisse senedine geçmek istiyorum değerli arkadaşlar. Yine haftalık grafikte Aksa'ya baktığımızda bozulmamış, muntazam bir şekilde devam eden yükseliş trendi izliyoruz. Yükseliş trendi içerisinde Eylül sonu itibariyle gelen yükselişin gördüğünüz gibi biraz daha dikey olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Aksa'da da bir önceki zirve noktasından gelen düzeltme seviyesi, yani şuradaki fiyat aralığı kadar bir Fibonacci düzeltmesi oluşumu izlediğimizde tek tek önemli dirençleri sizlerle yine paylaşayım değerli arkadaşlar. Bu seviyenin ana direnç olduğunu ve kırılımın geldiğini, bakın burada güzel bir yükseliş gelmiş ve üstüne kapanmış. Tekrar aşağı doğru bir onay hareketi söz konusu bu seviyeye. Onayını aldıktan sonra kademeli bir şekilde yükselişine devam etmiş. Burada bir flama oluşumu izledik. Bunu günlük grafikte bakalım, daha net bir şekilde gözlemleyeceğimizi düşünüyorum. Burada bir formasyon oluşumu var bariz bir şekilde. Görüyorsunuz önce test ettiğimiz direnç seviyesinin şu bölgede kırıldığını, bu bölgede kırılmadan önce yine burada bir formasyon oluşumu var. Bakın burada bir çanak kulp formasyonumuz söz konusu. Buranın da fiyat derinliğini aldığımızda dipten tepeye ilk etapta 76 seviyesinin gelebileceğini işaret etmiş bize şuradaki formasyon ve o fiyat gelmişti arkadaşlar. 30 Eylül itibariyle başlayan yeni bir yükseliş dalgası bu direnci de kırmış ve 73 seviyelerine kadar yükselmiş. Sonrasında bir akümülasyon hareketiyle bakın burada bir flama oluşumu gerçekleştiriyor. Flamanın direkt kısmını da şöyle alacak olursak kırılım noktası olan şu bölgeyi koyduğumuz zaman ortalama fiyat hedefinin şuradaki 95-90 direnç seviyemize doğru gelme ihtimalinin çok yüksek olduğunu görüyorsunuz. Yine iştahlı bir şekilde yükselişine devam ediyor. Tabii öncesinde bir Fibonacci direncimiz var 84 seviyesinde değerli arkadaşlar. Bu bölgenin de geçilmesiyle birlikte hedefimiz 95-90, ana Fibonacci hedefi ise 103 seviyeleri. Bu bölgelerin de gelme ihtimalini göz ardı etmemek gerektiğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan bunu da sizlerle paylaşayım. Aşağı yönlü hareketlerde neler yaşanabilir? Örneğin şuradaki direnç seviyesinden bir dönüş bizi tekrar şu kırılım noktası olan 75 lira seviyelerine getirebilir. Bölgenin delinmesiyle yine burada ara desteğimiz var 72.20 ve buranın da tutunamaması durumunda aşağıda şu bölgelerde 65.25 seviyesinde hem ana yükseliş trendinin destek hattı var hem de Fibonacci ana desteği var bir seviyesi, bakın bu bölgeden de ciddi bir tepki alabileceğini değerlendiriyor. Tabii şu an herhangi bir düşüş belirtisi göstergelere de baktığımızda yok değerli arkadaşlar. Henüz yeni oluşmuş bir al sinyali var MACD'de ve devamında RSI'de de herhangi bir olumsuzluk yok. Aşırı alım bölgesinde seyrediyor gördüğünüz gibi. Aksa'yı da bu şekilde değerlendirdikten sonra bir diğer hisse senedimiz Dobur. Şimdi bu hisse senedini yine her zaman söylüyorum. Bilen arkadaşlar şu düşüşün sebebini altına yorum olarak yazarsa, dediğim gibi çok temel araştırmıyorum. Benim için önemli olan teknik seviyeler. Bu teknik seviyelerden de buradaki yükseliş hareketini dipten tepeye bir düzeltme çektiğimizde Fibonacci seviyelerini görüyorsunuz. Zirve seviyemiz 320 lira ve bunun altında 252, 210, 176, 142, 93 ve 32 seviyeleri mevcut. Hemen 32 seviyesinin yanı başındayız değerli arkadaşlar. Bu bölgeden gördüğünüz gibi güzel tepkiler gelmiş ama 32 seviyesini henüz göstermemişler. İki kez buradaki şu bakın kapanış ve onay seviyesi olan burada da aslına bakarsanız güzel bir destek söz konusu. Ama esas ana desteğimiz bizim 32 seviyeleri. Bu bölgeler aşağı yönlü eğer geçilirse burada bizim stop noktamız 32 seviyesi olduğunu söyleyelim. Kırmızı çizgili zaten gösterdim. 40 lira seviyeleri güzel destek bulmuş. Bakın iyi denenmiş. Şurada tekrar denenmiş. Yine tepki almış. Burada bir çanak kulp oluşumu söz konusu olacaktır diye düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan değerli arkadaşlar. Ayrıca şu bölgeden gelen düşüş hattının da kırıldığını hacimli bir şekilde görüyorsunuz. Buraya onay istemeye tekrar gelebilir. Yine 40 seviyeleri burada çalışacaktır diye düşünüyorum. Belki hiç onun altına da inmeyecek. Haftalık bazda bakın Bollinger orta bandında güzel bir destek yakalamış. Buradan aldığı destekle yukarı yönde devam edeceğini düşünebiliriz. Tekrardan burası kırılır aşağı gelirse şuradaki ana yükseliş trend hattı olan 44 seviyeleri test edilebilir. Dediğim gibi yine bir tık altında tekrar ana destek olarak karşımıza çıkacak olan 40 lira seviyesi var. Aşağı yönde önemli seviyeleri söyledik. Stop seviyemizi söyledik. Peki buradan gelen bir dönüşle beraber önemli seviyemiz 68 lira bandı arkadaşlar. Bu seviyenin geçilmesiyle referans alabilmemiz adına bu seviyeye geçilip üzerine kapanış izlersek burada da bir çanak kulp oluşmuş olacak ve formasyonun ortalama hedefi yine bir Fibonacci seviyesi olan 94 lira seviyeleri olacaktır. Şimdi akıllara hep şu soru geliyor. Daha doğrusu hep bu soruyla karşı karşıya kalıyoruz. Hocam anlatıp duruyorsun ama buradan alınır mı satılır mı bize onun cevabını ver diyeceksiniz arkadaşlar. Şuradaki kırılım beklediğim seviyeye kadar %37 %40'lık bir zaten bir alan var. Bunun kırılıp formasyon hedefinin gelmesiyle değerli arkadaşlar bakın %90'lık bir hareket alanı söz konusu da burada. Aşağı yönlü değerlendirdiğimizde bu bölgeden alım yapsanız stop seviyemize geldiğimizde %30'luk bir kayıp. Şimdi size şunu söyleyeyim arkadaşlar, yine yatırım tavsiyesi olmadan. Burası stopunuz, burada zararı gördüğünüzde kol kesip çıkacaksınız bu hisse senedinden. Çünkü daha da düşüşler gelecek anlamına geliyor. Burada önemli bir destek seviyesi var. Çünkü burayı kaybedersek düşüşler devam edecektir. Size iki seçenek sunuyor. Bakın grafik %30 kayıp mı? %90 kar mı? Hatta bu buralara da gelmesin. Kısa vade değerlendireceğinizi söyleyelim. Şuradaki hedefe baktığımız zaman %37'ye %33, %50, %50. Burada bir risk değerlendirmesi yapmanız lazım. Biraz daha bekleyebilirsiniz. Bu biraz aşağı gelebilir. Şu an bunu kimse söyleyemiyor. Ama grafik geçmişine baktığımız zaman arkadaşlar 320 lira seviyesinden şu anki fiyatını söyleyeyim.
49-50 liralara kadar geri çekilmiş bir hisse senedi var önümüzde. Yani bu bir fırsat olarak değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Tabi yine tekrar ediyorum altını çizerek, şirket tarafında çok olumsuz bir durum olduysa bu hesapsız bir risk olacaktır. Bunu değerlendirmeyin arkadaşlar. Araştırmanızı yapın. Eğer geçici sıkıntılı bir durum varsa bu fırsatı tabii ki de değerlendirmekte fayda var. Ben ayrıca buna bakacağım. Dikkatimi çekti. Uygun bulursam burada da bir risk almak isterim değerli arkadaşlar. Peki 94 seviyeleri %90'lık bir kar getirdiği gibi daha yukarıdaki hedefler, ikinci hedefimiz mesela 142 lira seviyesi. Burada da %190'lık bir kar oranı görüyoruz. Daha fazla yukarılara uçmadan şuradaki 0.5 seviyesindeki hedefimiz de 176 seviyesi. Burada da %250'lik bir kar oranı görüyoruz değerli arkadaşlar. Buradan giriş yapmak isteyenler %30 riski alıp giriş yapabilirler. Daha bu bölgeden 40'lı seviyelere tekrar düşme ihtimalinin olduğunu söylemiştim. Bu bölgeleri görürsek de yine kademeli olarak değerlendirilebilir. Burası önemli bir tepki bölgesi. Dediğim gibi 32 seviyesinin altında da stop olmamız gerekiyor bu hisse senedinde değerli dostlar. Bunun da hedeflerini söyledikten sonra artık videomuzu yavaştan bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Haftada bir BIST100 ile beraber 3 hisse senedi videosuna sizlerden gelen talepler doğrultusunda tabii ki de devam edeceğim değerli arkadaşlar. Sonraki videoda gram altın ve gram gümüş tarafında biraz değerlendirme yapmam gerekecek. 1040 seviyesinin aşılmadığı takdirde kimse bir şey beklemesin demiştim gramda. 1040 üzerine kapanışta geldi. Şu sıralar 1050'li seviyelerde fiyatlanıyor. Bununla ilgili ayrıyeten detaylı analizimizi sonraki videoda yapacağız ve önümüzdeki günlerde hangi hedefler bizi bekliyor sizlerle paylaşacağım. Bir de gün içerisinde veya ihtiyacınız olduğunda herhangi bir hisse senedi veya yatırım aracı ile ilgili grafik veya analiz paylaşmamı isterseniz hemen videonun altına Telegram sohbet grubumuzun linkini bıraktım. Lütfen gruba katılın ve oradan bana yazarak talepte bulunabilirsiniz. En azından bir grafik paylaşıp kısa bir analiz paylaşımı yapıyorum değerli arkadaşlar. Videomuzu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı tabii ki de unutmuyoruz. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.